Merhabalar, Kolaytik Web uygulamasına kullanıcı adınız ve şifreniz ile giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptığınız kullanıcınız ile ilgili olarak sağ üstte yer alan kullanıcı ayarları bölümünde pek çok seçenek bulunmaktadır. Bu alanda şifrenizi, avatarınızı, e-postanızı, zaman diliminizi, güvenlik ayarlarınızı, paylaşım yetkilerinizi değiştirebileceğiniz bölümler yer almaktadır. Ana ekranımızın sol üst bölümünde ise, sizin tarafınızdan oluşturulmuş veya size atanmış formları, tabloları, raporları, onay süreçlerini, mobil uygulamaları ve imza belgelerini görüntüleyeceğiniz menü bulunmaktadır. Ana ekran sol menüsünde takımlarınız, size atanan formlar, taslak formlarınız, klasörleriniz ve alt klasörleriniz ile bunların içerisinde yer alan formlarınız yer almaktadır. Ana ekranda formlarınız görüntülenmektedir. Tüm yapı formlara, buna bağlı gelen kutusu ve tablolara bağlıdır. Her bir form kendi içerisinde düzenleme, gelen kutusu, forma özel ayarlar, form verilerine ait seçenekler ve formu paylaşmak gibi alt seçeneklere sahiptir. Birden fazla form seçildiğinde bu formlar ile uygulamalar oluşturabilir, özetler oluşturabilir, formları taşıyabilir veya klasörlere ayırabilirsiniz. Her bir formun yanındaki renkli etiketlerle aynı formu birden fazla klasör altında gösterebilir, bu klasörlere erişecek kişilerin sadece kendi alanındaki formları görebilecekleri ve doldurabilecekleri uygulamalar yaratabilirsiniz. Seçili formun yanıtlarını, raporlarını veya diğer seçeneklerini üst menüde göreceksiniz.
Örnek olarak oda kontrol listesinin gelen kutusuna göz atalım. Burada açılan yeni pencerede seçili forma ait gelen kutusunda doldurulmuş olan tüm yanıtları ve detaylarını bulacaksınız. Seçili forma ait tablolar penceresinde ise yine sol üst menüde tabloya ait seçenekleri ve formdan elde edilen verileri göreceksiniz. Yine ana ekranımıza dönersek, seçili formun genel hatlarıyla düzenlemesi hakkında kısa bir bilgi paylaşacağım. Form oluşturucuda sağ üstte form tasarımcısı ile o forma özel görsel düzenlemeleri yapacağınız bir bölüm yer almaktadır. Renkler, stiller, temalar ve hatta form tipini buradan kolayca değiştirebilirsiniz. Solda yer alan form alanları düzenleme bölümünden formunuza temel elemanlar ekleyebilir, formu bir ödeme platformuna bağlayabilir ve listelenen yüzlerce araç içerisinden hesaplamalar, video fotoğraf eklentileri koyabilirsiniz. Her bir aracın kendi içerisinde nasıl çalıştığını anlatan açıklamalar, örnekler, anlatım videoları bulunmaktadır. Seçili formun ayarlarında sol menüde formun özellikleri, e-postalar, akış süreçleri, koşullar, teşekkür sayfaları gibi seçenekleri yer alır.
Tüm ayarları ile hazır olan formunuzu yayınlamak istediğinizde, link, e-posta, karekod, sosyal medya paylaşımları gibi seçenekleri kullanarak kolayca kullanıma açabilirsiniz. Sadece seçili forma özel bir mobil uygulama yayınlayabilirsiniz. Son olarak hazırlamış olduğunuz bu formun sağ üstten ön izlemesini alarak, yaptığınız tüm ayarları kontrol edebilirsiniz.